Gel.
Arabanın arkasına bak.
<laughs> Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Ee, şimdi evet.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi böyle bir video çok böyle şey oldu, ani oldu. Aslında böyle bir niyetimiz yoktu yani bu kadar bekleyelim, söylemeyelim diye ama olaylar bu şekilde gelişti. Şimdi size bir şey söyleyeceğiz ve sosyal medyanın görünmeyen yüzünün ne kadar büyük olduğunu göreceksiniz. Ne söyleyeceğiz?
Ne söyleyeceğiz? Ee, Hatice hamile. <laughs>
Gerçekten ben mi hamileyim?
Yani bizim ikinci çocuğumuz olacak.
<laughs> Ve evet dokuz aydır hamileyim ve bunu yani takipçilerim bilmiyor.
Evet.
Ya bunu saklamak gibi bir niyetim hiçbir zaman olmadı. Yani fotoğraf da koydum, video da koydum ama hani belli olmadı. Belki çok nadir insanlar anlamıştır. Bir iki kişi yazdı böyle hani.
Evet.
Ama sana da mı yazdı?
İkinci çocuğumuz olacak inşallah.
<laughs>
Bana yazmadılar ya. <laughs> İkinci çocuğumuz olacak inşallah.
Evet.
O çok ilginç ikinci çocuğumuz olacak.
Çok ilginç. <laughs> Hayır. Yani hani, hani sosyal medyanın bunu anlamamış olması yani.
Anlamamış olmaz.
Düşünsenize insanlar sizden neler saklayabiliyorlar.
Düşünsenize. Düşünün yani. Düşünün yani. Bu, bu niye çıktı bir alaka?
Evet. Ne? <laughs> Aşkım aslında çok şey bir konu biliyor musun?
Bu sosyal. Hatice şu an özel bir noktaya değiniyor.
Ama şu an ben o şeye giremiyorum.
Bilmiyorum. Fark ediyor musunuz bence? O havaya gel, derinliğe giremiyor.
Derinliğe giremiyorum. Derinliğe giremiyorum.
Sen onunla savaşıyor orada.
Demek istediğim.
Gel yanıma gel gel. Gel yapacağız. Gel gel ciğerim.
Onu sana baba aldı. <laughs> Ha. Sen de bir şeyler söyleyecek misin?
Gel sana bir şeyler söyle gel.
Gel. Kameraya çekiyorum, video çekiyorum.
Hadi bir şeyler söyle.
Bir şey söyleyecek mi? Yani biraz düşündüğünüz zaman bunu bence anlaşılır oluyor. Derinliği mevzunun. Hani koca bir bebeği saklıyorsun ve insanlar bunu bilmiyor.
Gel.
Ve siz mesela bu videoyu ben ne zaman çektim onu da bilmeyeceksiniz.
Gel kameraya merhaba de.
Ve belki de çocuk doğmuş olacak.
Tamam merhaba de. Oğlum.
Ve onu bile bilmeyeceksiniz, görmeyeceksiniz.
Tamam deme deme. Ne demeyeceğim kameraya? Kameraya ne demeyeceğim? Bak anne gitti. Anne gitti. Bak anne. Ne demeyeceğim? Kameraya ne demeyeceğim? Ne demeyeceğim kameraya?
Düzeltme. Evet bizim
İşte. İki yaş sendromu.
iki yaş aynen.
Ne dedi?
Köprüden geçelim ben de şu yükseğe ben çıkayım ondan sonra.
Tamam. Köprüden geçelim.
Ben de.
Köprü.
<gasps> Bal mısın sen?
Ben bal değilim.
E sabah hani ikimiz de seviyordun sabah, şimdi neden sadece babaya sarılıyorsun?
Öpsün baba seni.
Bana da sarıl.
Kameralardan niye kaçıyorsun peki? Tamam.
Ben de ben değilim.
Kim dombito?
Saçına bak ya Rabbim ya. Neyse şimdi bak, bak olayın derinliğinden bahsedeceğim. İnanabiliyor musun? Bak mesela düşünsene, belki sosyal medyada bir sürü ünlü bir insan var.
Kim o? Ekranda kim?
Arka planda belki başka aileleri var, belki başka çocukları var ama insan neyi yansıtmak istiyorsa, neyi göstermek isterse onu gösteriyor. Hayatımda belki bir sürü zorluk var ama siz burada şu anda da.
Aynen yani o kamerada gördüğünüz mesela birinin e, arka planda ne yaptığını bilemiyorsunuz.
Evet.
Ee, değil mi oğlum?
O yüzden çok yanıltıcı. Mesela ben şu an düşünüyorum, gerçekten mesela aklım almıyor. Diyorum ki yani yüzde sekseni belki hayatlarının yüzde seksenini biz bilmiyoruz bu sosyal medyada takip ettiğimiz.
Ya yalandan şeyde dediğini gösteren var ya. Amerika'da dediğini gösteren var biliyor musun?
Evet.
Şey yapan ya gidiyor mesela oturuyor böyle şey çekiyor, arka planını falan ayarlıyor.
Olabilir. Değil mi? Yani Photoshop yapabilir.
New York'ta yaşıyorum diyor.
E şey, sonra şey aklıma geldi. Meryem Can bazen yapıyor ya böyle hani şuraya seyahat etmiş gibi yaptım. Yolda işte Tokyo'da yürüyormuş gibi yapıyor, bilmem ne yapıyor. Yani şu an öyle bir devirde yaşıyoruz ki normalde gerçek hayatta, yani bu reel hayatta bile bir insana güvenmek çok zorken sosyal medyada bir insanı takip edip onun hayatına özenmek veya onun hayatıyla alakalı fikir sahibi olmak çok korkunç geliyor ya böyle.
Köprüden mi geçelim? Arabanın köprü mü? Geç o zaman. Ben de geçeceğim.
Hani ben kendimde ilk defa böyle bir şey, e, şey yaptım yani. Hani gizlemek demek istemiyorum çünkü hiçbir zaman gizlemedim. Gerçekten dediğim gibi fotoğrafta koydum, videoda koydum. Emm, ama böyle hani ister istemez olaylar bu şekilde gelişti. Yani Pervin'le birlikte söylemek istedim. İşte video çekmiyorduk zaten uzun zamandır. Şimdi hani artık doğacak bebek falan böyle bir e, söyleme ihtiyacı hissettim. Çünkü biliyorum bizi gerçekten severek takip ediyorsunuz ve yazıyorsunuz. Daha fazla dedim hani söyleyeyim yani, daha fazla tutmayayım yani. Hani artık böyle çok kişi anlamadığına göre söylemem gerekiyor. Öyle ya, bunları söyleyecektim. Yani birilerini takip edip boşuna canınızı sıkmayın gerçekten. Hayatlarında <laughs> neler saklıyorlar benim gibi. Saklamıyorum da yani işte. Neler var hayatlarında bilmiyorsunuz, bilmiyoruz. Bu şekilde. Sevincimizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Bizim tabii üzerinden bayağı bir zaman geçtiği için artık bu fikre bayağı alıştık. Alıştık ne yani, artık yaşıyoruz bu fikirle. Ee, o yüzden öyle. Söyleyeceklerim bu kadar. Evet, bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Böyle daha daha mutlu olun. Böyle izlediğiniz, baktığınız, özendiğiniz birileri varsa onlardan daha mutlu, daha güzel bir hayatlarınız olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.